Peki evladım, ne zaman karar verdin bu yola baş koymaya?
Ne zaman karar verdim? Hatırlıyor musun baba? İkinci senenin sonunda Ankara'dan söylene söylene geldim. Üniversitedekilerin hepsi şöyle böyle. Ben okulu bırakıyorum. Bunlardan hiçbir şey olmaz. Bunların hepsi ceplerinin derdinde. Kimse vatanını milletini düşünmüyor. O kadar haksızlık, adaletsizlik var. Kimse sesini çıkarmıyor diyordum. Sen bana Hazreti Hüseyin'in hikayesini anlattın. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Dedin ki Hazreti Hüseyin Küfe'ye gitmek üzere yola çıkacağı sırada müminler gitme ya Hüseyin. Korkarız ki Küfeliler seni yarı yolda bırakır, seni satar demişler. Hazreti Hüseyin de ben kimseye güvenip de yola çıkmıyorum demiş. Büyük bir zulüm, büyük bir adaletsizlik var. Ben bu yola çıkmasam, bu yola baş koymasam, korkarım ki benden sonra kimse zulme baş kaldırmaz, adaletsizlikle savaşmaz diye buyurmuş, diye anlatmıştın. İşte o gün karar verdim. Ben adaletsizliğe savaş açanların yolundan gitmezsem, senin oğlun da bu yola baş koymazsa kim koyar diye düşündüm. Ve kararımı verdim.
Birader, hadi baş koyuyorsun da sesini, yüzünü, kendini değiştirmen şart mıydı?